Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir projeyle sizlerleyiz. Bugün karşınızda Golf 7 aracımız var. Bu aracı yeni aldık. Bu aracı proje yapacağız. Evet, aracı sizlere tanıtayım önce. 2016 model Boşoğlu Boş Midline Plus diye geçiyor bunlar. İşte direksiyon üzerinde tuşlar var diye Plus yapmışlar bu aracı da. Midline diye geçiyor. 1.6 dizel manuel bir araç arkadaşlar. Dışarıdan full standart bir araç. Dışarıdan herhangi bir eklenti vesaire hiçbir şeyimiz yok. Tek eklentimiz Batman olmazsa Batman ayna kapaklarımız ve cam filmlerimiz var. Biz bu arabaya neler yapacağız arkadaşlar? Şöyle görüyorsunuz farları filan halojen yanıyor. Biz bu farları Golf 7.5'taki J farları ben çok seviyorum arkadaşlar. Farları 7.5J, stopları 7.5J yapacağız. Etrafında bir dolaşalım. Bu arabanın sağ ön çamurluğunda değişen, sağ arka çamurluğunda değişen, etrafında boya var. Kaput tavan bagajı boyasız bir araba. Arka tarafı bir 7.5, alt tarafında egzoz difüzör çıkışları vesaire yapmışlar. Sonradan bu da arkadaşlar. İşte Golf yazısını Passat'lardaki gibi böyle ortaya koymuşlar. Normalde köşede yazıyor Golf. 1.6 Blue Motion yazıyor falan. Onlara bir ekstra bir şeyler yapmışlar. Yani ufak tefek bir şeyler yapılmış ama genel manada full orijinal, full stok bir araba. Biz bunu tatlı, kendi modifiye tarzımızla yapacağız. Şimdi bir 18 jant da düşünüyorum bu aracı arkadaşlar. Ya Mallory ya da Proterra arasında kararsızım. Hep bir hayalimdi. Bir tane Golf'e Mallory ya da Proterra takmak. Şimdi hakkı 19. Yalan yok. 19 yandan vesaire duruş olarak efsane ama arkadaşlar 19'u durunca takınca fotoğraflarına çok baktım, çok araştırdım. 19'u takınca bu arabanın ön tampon yere değmiyor. Yani yere yaklaşmıyor. Air'lı arabaların bile fotoğraflarına, videolarına bakıyorum. Ön tampon böyle havada duruyor. Ben de bu görüntüyü sevmiyorum, nefret ediyorum. Ön tampon olabildiğince, inebildiğince aşağıya inmeli ve bu yüzden 18 takacağız. 35 yanaklı. Allah ne verdiyse yarın yokmuşçasına Kadir'le konuştum. Dibin dibine indireceğiz inşallah bu arabayı. 18 jantla da araba iyice öpebildiği kadar yeri öpecek. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu projeye başlıyoruz. Şimdi ilk etapımız far stopu takmaya Ukole'de gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şu an size öncesini göstereyim. Normal halojen ampullü, şöyle görüyorsunuz stoplarımız. Farları da göstereyim. Bu arabaya şimdi sis farı projesi de yapacağız. Sis farı yok normalde. Şöyle farlarımızı da görüyorsunuz. Halojen. Vagsesuar'dayız. Sayfasını sağa sola bırakacağım Erkan'ın. Gerçekten bu işi güzel yapıyor. Bizim Passat'ı da yapmıştı. Daha önceki izleyicilerimiz biliyor. Şimdi şuralarda görüyorsunuz boş paket olduğu için sis farı çerçevesi ve sis far yok. Sis far olaylarını da ayarlayacağız. Şimdi farlarımızı ve stoplarımızı takma zamanı.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot of
Evet arkadaşlar, aracın şöyle sizlere bu videonun aslında devamını göstereyim. Neler yaptık? Kameranın şarjı bitti orada. Ön cam filmimiz yapıldı. Arabada ön cam filmi yoktu. Ön camlarımıza film yapıldı. Farlarımız şöyle görüyorsunuz 7.5 harika farlarımız. Şimdi sis de düşünüyoruz. Sis de açtıracağız arkadaşlar. Tabi bunlar zaman aşama kat eden, zaman isteyen şeyler. Orijinal 15 jantlarımız vardı üzerinde. Ayna kapaklarındaki şu şey saçma olayları söktük arkadaşlar. Üzerinden çıkardık. Şimdi ayna kapaklarımız da jantla aynı renge boyanacak. Arkada stoplarımız da takıldı. Şöyle göstereyim. 7.5 kayar ledli stoplarımız gerçekten harika. Erkan'a buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerekeni yaptı. Passat'ta da güzel yapmıştı. Bu arabada da hakkını verdi. Şimdi ne yaptık? Jant. Abi jant olayında bu jantları İlhan bana ilk önce bu jantları söyledi. Benim hala hala aklım Proteria'da ve Mallory'de. Bir tane çünkü hep Golf 7 olsun, Proteria ve Mallory olsun, araba zebellah yerde olsun ve karşıdan izleyeyim arabayı diyordum ben sadece. Bu jantları bir Jetta'da görmüştük. İlhan bana göstermişti. Bir Jetta'da takılıydı bu jantlar. Sonrasında bu jantlar aslında arkadaşlar size şöyle açıklayayım. Orijinal. Yani orijinal Volkswagen logolu jantlar. Bu Beetle'ın, Volkswagen Beetle'ın Twister jantı diye geçiyor. Beetle'ın bir retro jantı var biliyorsunuz, bu nikelajlı jantı. Bir de böyle Twister jant var. Ama bu jantta şimdi bir işlem yapacağız. Nasıl bir işlem yapacağız arkadaşlar? Bu jantları griye boyayacağız. Yani şöyle normalde bakın siyah gri karışımlı bir jant. Ama çok değişik duracağını ve çok havalı duracağını düşünüyorum. Ve piyasada baya baya farklı duracağını düşünüyorum. Kendi tarzımı, kendi klasiğimi yansıtmayı düşünüyorum bu janta. Ve bu jantı komple griye boyayacağım arkadaşlar. Yani bildiğiniz silver. Ben jantları renkli jant sevmiyorum. Komple gri silver'a boyayacağız. Şimdi araca yükledik. Herhangi bir kırık kaynağı yok ama böyle deformeleri var. Şöyle göstereyim. Bu deformelerin hepsi halledilecek. Komple griye boyanacak. Ayna kapaklarını da bırakacağız orada. Jantla aynı ton, aynı griliğe boyanacak arkadaşlar. Efsane bir görüntü alacağımızı düşünüyorum. Şimdi boyadan sonra sizler de göreceksiniz zaten. Bana hak vereceksiniz. Arabanın üzerinde gördüğünüzde olay budur diyeceksiniz. Ve bu araba gerçekten çok farklı bir Golf olacak. Buna inanın, güvenin, bekleyin. İlerleyen dakikaları iyi izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi jantlarımız boyandı. Bu üzerindeki 15 inç Midnight Plus jantları. Boyanan jantlarımızı da gelin sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz burada.
Evet. Parlak, simli mi simli, efsane bir griye boyadık arkadaşlar. Dedi ilk önceki halini gördüğünüz siyah detaylar vardı. Bu detayları istemedik. Böyle gri olsun dedik. Daha bir genişlik, daha bir hava katsın dedik. Önlere 215 35 18, arkalara 225 40 18 0 lastik kullandık. Jantlarımız zaten orijinal Volkswagen logolu, armalı, orijinal replika bir jant değil. Arkalar bir tık daha geniş ve kalın durması için 40-18 kullandık. 225 önlerde ince, olabildiğince basmamız için 215 35 18 kullandık. Şimdi bu jantları bir de aracımızın üzerinde görelim.
They call me a god. They call me a god.
Evet arkadaşlar, jantlarımız aracın üzerine geldi. Şimdi ayna kapaklarını da jantlarla aynı renge boyatmıştık. Burada yarasa böyle piyano bilek detaylar vardı. Ben bunu sevmiyorum. Hiç tarzımda değil yarasa detaylar. Gövde rengiyle, pardon, jantın rengiyle aracı aynı renge boyat. Jantın rengiyle aynaları da aynı renge boyattık. Şimdi inecek. Araba çok leylek durduğu için jant kötü duracak. Ama videonun ilerleyen dakikasında Başaran Amortisör'den sonra efsane duracak. İndirelim. Şimdi bakın. Evet biraz. <laughs> Çünkü arabada coilover vesaire bir şey olmadığı için orijinal haliyle böyle duruyor. Biraz küçük de durdu. Yarın bayağı bir uğraşacağız bu arabayla. Kadir bu arabaya bayağı bir emek harcayacak. Biz de harcayacağız. Bu jantlar vesaire zaten efsane duracak. Bastıktan sonra ön plana girecek. İlerleyen dakikalarda beni çok net anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi Başaran Amortisör'e.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Evet arkadaşlar, geldik. Başaran Amortisör'deyiz. Aracımızı getirdik. Şöyle görüyorsunuz. Arkaya daha spacer yaptırmadık. Bunu aracı bastıktan sonra yaptırmayı tercih ettik. Şöyle arka tarafı görüyorsunuz. Bayağı bir 4 parmaktan fazla bir boşluk var. Aşağı yukarı 6-7 santim arka tarafı düşecek. Ön taraf bayağı bayağı bir düşecek. Ön tarafta şöyle zaten düşmesi için ince yanak bir lastik aldık. 35 yanaklı. Ön tarafı da düşürebildiğimiz kadar düşüreceğiz. Yani bu araba gerçekten hemen hemen coil ile Türkiye'nin en basık golflerinden bir tanesi yapacağız bu arabayı. İyi basacak. 18 jantta da ön tampon olabildiğince yeri öpecek yani. Tam istediğim görüntüyü alacağımızı düşünüyorum. Ama bakalım neler olacak. Şimdi aşama aşama ilerleyeceğiz. İlk önce bir kendi amortisörlerimizi falan sökeceğiz araçtan. Coilover dönüşümünü, coilover montajını da burada gerçekleştireceğiz. En güzeli, en iyisi her zaman burada. Biz de o yüzden buradayız arkadaşlar. Bu araba efsane olacak. Evet arkadaşlar, coilover'larımız geldi. Şimdi coilover'ımızı gösterelim size. Buyurun. Kısa coil.
Arabayı alabildiğince, düşürebildiğimiz kadar düşüreceğiz bununla. Bu orijinalinden daha kısa bir coil. Normalde Başaran'da 10 santimlik alçalıyor. 10 santim kendi orijinal haline geliyor araçlar. Ama bu 15 santimlik coil. Başaran'ın özel serisi burada yapılıyor. Aracı ekstra bizim gibi böyle kafası kırık, manyak, düşürmek, iyice yeri öpsün demek isteyen adamların yaptırdığı coil'lerden. Kardeşim şöyle görüyorsunuz. Kalite ya. Bu başka bir şey ya. Kadir gerçekten bu işin vakkosu benim gözümde. Şimdi araca montaj ettikten sonra halini görün diyorum. Efsane bir görüntü çıkacak karşınıza. Ben kefilim buna. Aracı tamamladık. Her zamanki gibi istediğimiz görüntü oldu. Bu jantları her zaman diyordum. Arabayı bastıktan sonra bu jantın ne olduğunu anlayacaksınız. Gerçekten arabayı bastıktan sonra bir de araba hareket halindeyken bu jant efsane duracak. Şu anda bence efsane durdu. Coil'imiz 4'te, yani şu an 4 santim daha indirebiliyoruz. Yani <laughs> araba yerin dibine bile girebiliyor. Şu an 6-7 santimde yukarıya kaldırabiliyoruz. Dediğim gibi Başaran coilover var arabamızda. Arka tarafımızda da bir pres işlemi uyguladık. Artı spacer taktık. Şöyle şuradan da baktığımızda durumu eşit dedik. Ve arkada da bir parmak boşluk var. Ama bu zamanla biraz daha oturacak. Mesafe eşitlenecek arkadaşlar. Duruş açısından efsane bir duruş oldu. Beklediğimiz görüntü, beklediğimiz kalite. Başaran Amortisör her zamanki gibi bu konuda da efsane bir şeyi başardık arkadaşlar. Efsane bir tarz oldu. Öne çok R tampon koy, R tampon koy diyen oldu etti Instagram'dan da. Ama yani R tampon o kadar çok yaygın ki şu an piyasada. Ben bu tarz seviyorum. Bir de R tamponların burnu bir tık havada kalıyor bastığınızda arabayı. Bu tamponla daha iyi yeri öptüğünü düşünüyorum bu arabanın yani. Ve bu görüntü çok farklı oldu. Hem orijinal hem klas hem de farklı bir görüntü oldu. Silecekleri de sökeceğiz ama işte şimdi yağmur yağıyor. Karşıya Avrupa yakasına gitmemiz gerekiyor. Yaklaşık 50-60 kilometre yolumuz var. Oradan buraya geldik. O yüzden şu an silecekleri sökemiyoruz. Ama sileceklerini de aracın sökeceğiz arkadaşlar. Böyle bütün bir görüntü alacağız. Ben beğendim. Sizin de yorumlarınızı aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for.